Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Fahriye Evcen ve yakışıklı eşi Burak Özçivit'ten muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem karelerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.